Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde inverter'ı seçtik. Peki inverter'ı seçerken neye baktık? Inverter'ın datasheet'ine baktık. Inverter'daki değerleri okumaya baktık. Inverter'daki değerlerin ne işe yaradığını, MPPT'nin ne işe yaradığını, panelden gelen kabloların MPPT'lere nasıl bağlandığını, kaç MPPT olduğunu ya da kaç dizi olduğunu öğrendik. Bu bölümde ise arkadaşlar, güneş enerjisi sistemlerinde çok sık karşımıza çıkan iki önemli kavramdan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi dizi, bir tanesi ise sehpa arkadaşlar. Dizi ve sehpa nedir arkadaşlar? Görselde gördüğünüz gibi birden fazla panelin seri şekilde bağlanarak oluşturduğu yapıya biz dizi diyoruz. Bu bağlantı pozitif ve negatif solar kablolarla inverter'a kadar arkadaşlar taşınıyor. Burada da görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, peki bu diziler nasıl oluşuyor? Bu paneller nasıl birbirine bağlıyor? Hemen onları size animasyon üzerinde göstermek istiyorum. Arkadaşlar, burada anlattıklarım aslında güneş santralinin sadece küçük bir parçası. Tüm detaylarıyla adım adım öğrenmek istersen Udemy'de hazırladığım kapsamlı kursa göz atabilirsin. Şimdi ekranda kurs sayfasını görüyorsun. Oradan kayıt olarak tüm derslere ulaşabilirsin. Buradan kupon uygula seçmesinden Enerji 60 kodu ile anında indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Açıklamamda kursun linki ve diğer kurslarımın linkleri yer almaktadır. Son olarak videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Artık dersin tadını çıkarın. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki bir pozitif solar kablo çıkmış, bir negatif kablo çıkmış değil mi? Burayı bir dizi düşünelim. Çok kalın bir kalem olmuş. Hemen şöyle siliyorum. Şuradan kalemimi seçip rengimi kırmızı yapıyorum. Arkadaşlar bakın. Burada bir dizi var. Yani bir panel serileri var. Panel bütünlüğü var. Ben şu iki tarafı ayırdım arkadaşlar. Bir aşağıda panel bütünlüğü var. Bir yukarıda var. Bakın hem buradan iki kablo çıkıyor hem buradan iki kablo çıkıyor. Biri negatif, biri pozitif. Yine aynı şekilde pozitif, negatif. Şimdi arkadaşlar bu paneller nasıl birbirine bağlanıyor? Şimdi arkadaşlar bu panellerde bir artı bir de eksi uç var bildiğiniz üzere. Hemen panelin datasheet'ine dönecek olursak. Bakın bu panelin arkadan görünümü. Yine datasheet'inde. Şurada bakın bir tane çıkışımız ve burada da bir tane çıkışımız var. Bunların biri artı, biri eksi arkadaşlar. Bunlardan bunu mesela yanında bir tane daha panel düşünün. Buradan çıkan buna bağlanıyor. Bunun yanında bir tane daha olsun. Oradan çıkan öbür panele bağlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde bakın burada da artı eksi var ya, bu bir bütün. Tamam mı? Şimdi bakın burada bir artı bir eksi yazıyorum. Artı eksi artı eksi, şöyle hızlıca artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı ve eksi.
Zaten eksimiz şu kablo, artımız da bu kablo. Şimdi zaten iki tane boş bırakmalıyız. Çünkü bize bir artı bir eksi kablo lazım. Biz seri bağlantı yapıyoruz. Seri bağlantıda ne oluyordu arkadaşlar? Voltajlar artıyor, akım sabit kalıyordu. Bunu biliyoruz. Şimdi şunların bir bağlantısını yapalım. Bakın. Eksiden artıya bağladım. Şu artıyı boş bıraktım. Şimdi bunun artısına bağlandı ya, burası bir gruptu. Zaten şunun arasında bir bağlantı var gibi düşünebiliriz. Şuradan eksisinin diğer panelin artısına, bunun eksisini bunun artısına, bunun eksisini bunun artısına, bu şekilde hepsini bağlıyorum. Bakın iki tane en sonunda bir eksi kablom kaldı, bir de artı kablom kaldı gördüğünüz gibi. Bir artı, bir de eksi kablom kaldı. İşte ben bu bütün panelleri seri bağlayarak en son ve ilk panelden bir artı bir eksi kablo bıraktım. Bu kabloların artı ucuyla da eksi ucunu inverter'ımın MPPT'nin birine girdim. Yani 1'e girebilirsiniz, 2'ye girebilirsiniz. Oradaki bir diziye girdim. Yani artı ve eksi uçlarına girdim. Anladınız mı? Bu sayede ben burada bir dizi oluşturmuş oldum. Peki kaçlı dizi oldu bu? Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'lu bir dizi oluşturdum değil mi? Aynen öyle. Aşağıda da aynı şeyi yaptım. 1, 2, 3, tam 9 tane dizimiz var burada. Birbirine bağlı ve ucundan bir artı, bir eksi panel şey çıkıyor, kablo çıkıyor. Bu da invertörümüze giriyor. Bakın burada toplam bir bu dizimiz var, bir de bu dizimiz var. Toplam 2 tane bizim dizimiz oldu. Şimdi bakın. Peki sehpa nedir? İşte sehpa tam olarak budur arkadaşlar. Bunu bir konstrüksiyon demiştim, hatırlıyorsunuz. Konstrüksiyon neydi bunun? Metal ayakları, yere bağlanan. Yere bağlanan metal ayakları, yani bunun bir şeyin hani direklerin üstünde duruyor, onun ismi konstrüksiyon. İşte bunun tamamı bir sehpa. Bu sehpada kaç dizi var? 2 dizi var arkadaşlar. Şöyle sehpa mantığında şuradaki bir güneş santrali fotoğrafı buldum. Burada da göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü paneller var değil mi? Ben bunun aslında şuranın bir sehpa olduğunu çok rahat anlayabilirim. Nereden biliyorsunuz? Bakın ayrık. Genellikle sehpalar birbirinden ayrılır arkadaşlar. Arasında 5 santim 10 santim bir boşluklar olur. Peki bu sehpa sizce kaç dizi? Arkadaşlar hemen hemen bir dizide nereden baksanız 18-25 arası, 26 arası bir panel oluyor. Bakalım burada kaç panel var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Bakın 27 aşağıda da var. 27 çarpı 2, 20, 20, 40, 47, 56 tane panel var arkadaşlar. 56 panel bir diziye giremez. Yani girmemesi gerekiyor o şartlarda ya da bizim kullanacağımız inverter'da da giremez.
Ondan dolayı arkadaşlar şu çıkarım yapabilirsiniz. Üstü bir dizi, altı bir dizi. Yani dizi altta da bu panelleri birbiriyle seri bağlantı yapmışlar. Bu panelleri de birbiriyle seri bağlantı yapmışlar. Buradan bir eksi kablo, buradan bir artı, buradan bir eksi, buradan bir artı ya da tam tersi. Nasıl yapmak istiyorsunuz ya da projenizi nasıl çizdiyseniz ona göre yapmışsınızdır, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu sehpalar da ikili. Bakın burada bir sehpa, bu bir sehpa, bu bir sehpa, şu bir sehpa. Bu şekilde sehpa sehpa adlandırabiliyoruz. Şimdi gelelim sunumumuza yeniden arkadaşlar. Ya da ben şu şekilde de yapabilirim istesem. Sallıyorum. Şimdi adam hem yukarıya koymuş mesela oradaki paneldekinde de ben de öyle yapmışım. Ama tam tersini de yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Ben bunun şu kabloyu görmem. Tamam mı? Şu kabloyu siliyorum. Burada yok. Buradan bir tane kablo çıkardım. Ve şuradan bir eksi kablo çıkardım. Bunu da görmedim. Bunu komple bir dizi yapabilirim. 9 panel yukarıda vardı. 9 panel aşağıda vardı. Toplam 18 dizi. 18 panel. 18 panelimiz oldu. Ben bunun artısını eksisine, bunun artısını boşta bırakıyoruz. Bunun eksisini, bunun artısına, bunun eksisini, bunun artısına bu şekilde bağlayıp buradan da dönerim, sallıyorum. Buradan en son eksi ucu boşta bırakırım. Buradaki artı ucum da boştaydı. Bunları da alırım, gelirim inverter'ıma. Ne yaparım? Girebilirim. Bu sefer ne olmuş oldu? 18'li panelli bir dizi olmuş oldu. Ve burası komple bir sehpa olmuş oldu. Umarım anlatabilir misiniz? Anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Yani anlattığımı düşünüyorum. Anlamadıysanız da soru sorabilirsiniz. Bu şekilde de sizlere yardımcı olmak isterim. Arkadaşlar bu yapıların her biri sistemin verimli ve güvenli çalışması için kritik öneme sahiptir. Anladığınız üzere. Yani bir dizi genellikle seri bağlanan 20 ile 30 panelden oluşabilir. Seri bağlama demek bir panelin çıkışının diğer panelin girişine bağlanmasıdır. Bu yöntem biliyorsunuz hem voltajı yükseltir ama akımı sabit kalır. Zaten bizim istediğimiz de o. Gerilim artacak, akım sabit kalacak. Çünkü akım artarsa arkadaşlar, biz şimdi ileride göreceğiz dizi kablo seçimlerini. Buradaki yani solar kablo seçimlerini ya da AC kablo, bu hatlarda da aynı şekilde geçerlidir. Akım artarsa kablonun kesiti her zaman artar arkadaşlar. Trafoların mantığı da o şekildedir. Mesela trafolar nedir? Yükseltici trafolar, alçaltıcı trafolar vardır. Buradaki amaç arkadaşlar voltu yükseltip akımı azaltıp gücü sabit tutmak. Anladınız mı? Akım azalır, volt yükselir. Neden? Çünkü kablonun kesitini belirleyen şey arkadaşlar akımdır. Akım kablonun kesitini belirler. Yani biz akımı yükseltirsek bu sefer Kablomuz da çok kalın olmalı ya da bir kablo değil iki kablo birden kullanmalıyız ya da ona göre daha kalın kablo kullanmalıyız. Bu şekilde arkadaşlar bizim kablomuz maliyeti de artar. O yüzden biz gerilimi arttırıyoruz. Akımımız sabit kalıyor ve bu sayede diziler oluşturup invertörümüze yönlendiriyoruz. İnvertörümüzü neye giriyoruz? MPPT noktalarına. MPPT'de iki dizi varsa, sallıyorum iki dizi girişliydi ya, ben bir dizisine girebilirim. Ya da diğerini öbür MPPT1'in ikinci dizisine girebilirim. Hani alt altaydı ya, şöyle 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 şöyle. İşte bu MPPT'nin bu dizisine girebilirim. Artı eksi. Öbür şu alttaki panellerimde bunun artı eksisine girebilirim. Tabi bunu neye göre belirleyebilirim? MPPT'nin en fazla çekeceği, taşıyabileceği akıma göre. Bunu da bir sonraki derslerimizde panellerin ne kadar akım oluşturacağını öğreneceğiz arkadaşlar. Bu sayede ne olmuş olacak? Biz panel seçimimizi ve dizi seçimimizde kaç tane dizi girmemiz gerektiğinde MPPT'ye öğreneceğiz. Umarım arkadaşlar anlamışsınızdır. Dizi ve sehpa mantığı bu. Çünkü ilerideki derslerimizde dizi ve sehpadan çok bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.